Sıfır mı? Evet. Tam müstakil mi? Evet. Şimdi birlikte inceleyelim. Ve bu arada fiyatımız 8 milyon 850 bin TL. Küçücük de bir pazarlık mutlaka vardır. Bu kadın niye abartılı konuşuyor diye düşünmeyin. Didim'de birçok yeri biliyoruz. Biz emlakçıyız. Az çok kavradık artık fiyatları. Gerçekten bu fiyata bulamayacağımız bir yer. Ha, bu fiyata muadili yok. Havuz yapılabilecek de bir alanımız var. Dilerseniz bu alana, dilerseniz de arka kısma bir havuz yaptırabilirsiniz bu arada. Hani biliyorsunuz az çok ikiz villalar bile 12 milyon TL'den başlıyor. Burası sadece 8 milyon 850 bin TL, sıfır ve full eşyalı. Dışarıdan da görüyorsunuz bir sürü camları var. İçerisinin oldukça aydınlık olmasını sağlıyor bu durum. Elektrikli panjurlarımız, doğalgaz klima tesisatımız, deprem yönetmeliğine uygun. Az önce bahsetmiştim. Dilerseniz o alana, dilerseniz bu alana yaptırabileceğiniz bir yüzme havuzu, yazın sıcakta içine girmek için oldukça geniş bir alan. Peyzaj alanlarımız tamamlanmadı. Küçük bir bahçe düzenlemesi yapılacak. Evet, bizi gördüğünüz gibi bir çelik kapı karşılıyor. Kapıyı kapattım. Bu alan salon mutfak bölümümüz. Bu alandan bahçeye geçiş yapabiliriz. Masa sandalye atabiliriz. Ve önümüz gördüğünüz üzere çevremizdeki evler bizden gayet fazlasıyla uzaktalar. Dip dibe evler yok burada. TV ünitemiz, televizyonumuz. Markasını göreyim ben. Philips. Evet. Yemek dolabımız. Buna bir şey diyorlar ama benim çok anladığım dilde bir şey değil. Yemek masamız hemen burada. Yerler laminat parke. Hem alt katta hem de üst katta yerler laminat parke. Gördüğünüz gibi yüksek tavan, spot aydınlatmalar var. Asma tavan uygulaması yapılmış burada da. Dolabımız, ankastre setimiz. Evimizde hiçbir eksiğimiz yok. Bahçe masa sandalyemiz dahi mevcut ve buradalar onlar da.
Ve şöyle gördüğüm, siz de yakından bilmiyorum görebilir misiniz? Gerçekten kaliteli bir koltuk takımı kullanılmış ve modeli de oldukça şık. Burada bir tuvaletimiz var. Ve şimdi üst kata doğru çıkalım. Bizim bu katta 3 yatak odası, bir ortak kullanım banyosu, bir ebeveyn banyosu, bir de balkonu var. Biz çocuk odasından başlayalım dilerseniz görmeye. Oldukça geniş bir çocuk odası. 18-20 metrekare civarında genişlikte. Hemen bu alanda birazdan göreceksiniz. Evet, çevresini de şöyle görelim. Evlere uzak mesafede. Yorumlar var ise belirtirseniz sevinirim. Burası da ebeveyn banyolu yatak odası. Ve burası da aynı şekilde oldukça geniş. Klimaları da var evin. Ya ben gördüğüm üzere sadece halılar ve yolluklar eksik. Onları da tamamlattığınız zaman valizinizi alın, çıkın, gelin. Az önce bahsetmiş miydim bilmiyorum. Hiçbir evrak eksiği yok. İkinci yatak odasını gördük. Ebeveyn banyoluydu. Burası ortak kullanım banyosu. Ve burası da üçüncü yatak odası. Burada da bir balkonumuz var. Ve yine çevresini şöyle bir görelim. Evlere uzak mesafede. Bitişi bahçede yapalım dilerseniz. Burada mı bitirelim? Tamam, burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abarttığımı düşünmeyin. Gerçekten bu fiyata ikiz villalar bile bulamıyoruz maalesef. Burası sadece 8 milyon 850 bin Türk lirası. Küçük bir pazarlık vardır. En uygun fiyata sıfır, full eşyalı, tam müstakil villamız Efeler Mahallesi'nde. Burası için gelirseniz mutlaka sizin için pazarlık için destek olacağız. Elimizden geleni yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ettim. Hoşça kalın. Kaç dakika sürdü?